Fokus'la karşınızdayız. Herkese günaydın. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Fokus programında bugün neler konuşacağız? Erin Motor Genel Müdürü Ersin Şahin olacak bizimle. Ekim ayında gerçekten otomotiv fiyatlarında artış görmedik mi yeterince? Çünkü TÜİK'in enflasyon rakamları bize bunu söylemişti. Ekonomistler de bunu sorguluyordu. Konuşacağız Ersin Şahin'le fiyatlar ne oldu Ekim ayında diye. Öte yandan otomotiv yan sanayide hem iç pazar hem de ihracata bakıldığında rekabetçi kur politikası yeniden devreye alınacaksa, e, tabii bir yandan dün Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan T L'nin zayıflamasını istemiyoruz, böyle bir önceliklendirmemiz yok dedi ama geldiğimiz noktada kur yükseliyor, Merkez Bankası faiz indirmeye devam ediyor ve reel efektif döviz kuru tarihi dip seviyelerine yakın. İşte bu tablo İhracat tarafında bizi ne kadar güçlendiriyor? Buradaki detayları da konuşacağız. Sonrasında ise Mitsubishi Ürün Yönetimi ve Pazarlama Birim Müdürü Tolga Bizel e, bizlerle olacak. E, fabrikadaki otomasyon, özellikle sektör değerlendirmesi, Sanayi dört sıfıra dair öngörüler ve Mitsubishi Elektrik Fabrika Otomasyon Sistemlerinin pandemiden sonraki iş modelinin dönüşümü, Türkiye'deki yatırımları, tüm bunları da yine Mitsubishi ile konuşacağız. E, birazdan grafik düellosunda ise tarım dışı istihdam rakamları ve borsanın rekoruna dair grafikleri karşınıza getireceğiz. Şimdi gelin bir bakalım piyasalardaki fiyatlamalar bize ne söylüyor? Dün Borsa İstanbul'da kapanış rekoru geldi dedik. Gün içi rekoru da bugün kırabilecek miyiz? Takip edeceğiz. BIST yüzde bin beş yüz seksen puandan geçiyor şu an işlemler. yüzde sıfır nokta yirmi sekizlik bir yükseliş var. En çok yükselenleri ve düşenleri de ben rica edeyim. Onlara da birazdan bakalım. Dolar Türk lirasında dokuz yetmiş iki elli beşi görüyoruz. Orada yüzde sıfır nokta yirmi iki gibi bir yükseliş var. Euro T L'de on bir yirmi dörtten geçiyor işlemler. yüzde sıfır nokta on yedilik bir yükseliş var orada da. Ve Euro dolar paritesinde de bir on beş elli dokuzu görüyoruz. Tarım dışı öncesinde aslında orada da euro lehine fiyatlama ağır basıyor. Şimdilik dolar küresel tarafta da çok güçlü değil. Borsadaki bu rekor hangi hisselerle geliyor? Dün puan bazlı katkıya baktığımızda da yüzde bazlı katkıda da Turkcell, Türk Hava Yolları gibi şirketlerin önderlik ettiğini gördük özellikle borsaya. Bugün ise en çok artanlarda yüzde puan olarak, puan bazlı değil ama Ege Endüstri, Çan iki Termik Santral, Gözde Yatırım Ortaklığı, Erbosan ve Serkuysan en çok yüzde bazlı yükselenler içerisinde BIST yüz tarafında. Düşen var mı? Rekora doğru gidiyoruz. Hatta kapanış rekoru kırıldı dedik ama bugün de fiyatlamalar yeşil ama yine de borsada kırmızıda olan birkaç tane hisse var. Onları da paylaşalım. Biotrend Enerji eksi de yüzde üç buçuk, Netaş Telekom yüzde üç nokta üç eksi de, Ülker Bisküvi yüzde üç eksi de, Kardemir yüzde bir nokta dokuz ve Aksa Enerji'de yüzde bir nokta yetmiş altı eksi de. Şimdi son olarak buradan bir de emtia tablosuna bakalım. Çünkü gram altın tarafındaki rekor daha fazla yükseliş gelir mi? Bu da merak ediliyordu. Hemen onu da ekrana getireyim. Sonrasında düelloya geçelim. Spot altında bin yedi yüz doksan altı, bin yedi yüz doksan yedi seviyesindeyiz. Orada yataya yakın bir seyir var. Gram altın ise beş yüz altmış iki T L'de, beş yüz altmış altı T L'lik bir rekor vardı. Orada da bugün yine yeni rekor gelir mi takip edeceğiz borsaya ilişkin. Bu arada gümüş de yükseliyor. Petrolde de hem Amerikan tipi petrolde hem de Brent petrolde de yönün yukarıda olduğunu söyleyelim ve gidelim buradan grafik düellosuna. Grafik düellosu ile karşınızdayız Gizem. Günaydın, hoş geldin. Neler konuşacağız bugün düelloda?
Şimdi bir dün rekor kıran borsa İstanbul'daki işte biz arayı ne kadar kapattık hikayesi var gelişen ülkelerle. Yani her yer mi iyi, sadece biz mi iyiyiz? Şu an itibariyle geldiğimiz nokta yeni hedef fiyatları daha da yukarı çekmeye e, itecek mi analistlere? Bir bunu konuşacağız. Bir de tabii ki bütün küresel piyasaların izlediği bir istihdam raporu var bugün. Buradaki beklentileri değerlendireceğiz.
Peki o zaman hemen başlayalım istersen. Borsada rekor geldi. Hedef fiyatlar ne olacak? Yani acaba hedef fiyatlarda yukarı revize edilecek mi? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Aslında son dönemde gelen araştırma raporlarına baktığımızda Borsa İstanbul'daki hedef fiyatlarda yeni bir yukarı yönlü revizyon aslında çok agresif olmadı. Fakat özellikle bu yılın son birkaç ayında her ne kadar hedef fiyatlar yukarı revize edilmese de burada gördüğümüz e, sarıyla BIST yüzün eğrisi hedef fiyatlara göre çok daha hızlı yükseldi. İşte bunun sebebi de şu: bin beş yüz yetmiş altılarda bir borsa var. on iki aylık hedef fiyat bin dokuz yüz yirmi altı seviyesinde. Kabaca bakıldığında yüzde yirmi gibi bir potansiyel getiri var on iki aylık hedef fiyat üzerinden gidildiğinde. Fakat neden daha yukarı revize edilmiyor? Zaten enflasyon da o kadar. Yani reel olarak borsa enflasyon üzerinde kazandırmayacak mı denildiğinde tabii on iki aylık enflasyon beklentileri orada yüzde yirminin altında olsa da bin dokuz yüz yirmi altı seviyesi de yeterince yüksek değil elbette. İyice makas kapanmaya başladı. Burada da görebilirsiniz. Zaten sarı çizgi borsanın olduğu seviye ile hedef fiyat arasında. İşte bunun sebebi de e, morla gördüğümüz on yıllık tahvil faizi. Çünkü hala oldukça yüksek bir e, faizimiz var. Her ne kadar Merkez Bankası faiz indirimi yönünde oy kullansa da faizleri yüzde on dokuzdan on altılara indirse de on yıllık tahvil faizinin yüzde on dokuz buçuklara yakın seyretmesi, hatta geçtiğimiz hafta yirmilerin de üzerindeydik. R F oranı dediğimiz risk, risksiz faiz oranının yüksek kalmasına ve aslında bununla beraber de analistlerin kafasında bir soru işareti uyandırıyor. Ama yeni dönemde takip edeceğiz. Bakalım orada hedef fiyatlar yüzde yirmilik marjında üzerine on iki aylık hedef fiyatlar gelebilecek mi? Bir hikaye daha var elbette, onu da ekrana getirelim. Sadece on yıllık faizin yüksek olması değil, aynı zamanda C D S'in bulunduğu seviyelerde bundan sonraki dönem için borsadaki soru işaretlerinden bir tanesi. Çünkü dört yüz on puan seviyesinde bir C D S'imiz var. Elbette son bir ayda oradaki seviyelere baktığımızda dört yüz altmışlardan geldik ki elli puanlık beş yıllık risk primi göstergemizde bir düşüş oldu. Sarıyla gördüğümüz çizginin geri çekildiğini göreceksiniz. Ama hala bu yılın ortalamalarında seyrediyor. Yeterince o üç yüzlü seviyelere gelip ortalamanın altına gelemedi ki kabaca son bir yıla baktığımızda orada üç yüzleri görmüştük bu yılın başında Şubat'ta Türkiye'nin risk primi göstergesinde. Beyazla gördüğümüzde Borsa İstanbul'un dolar cinsinden değeri şu an yüz altmış iki dolardayız. Şimdi Borsa rekor kırdı diyoruz ama dolar cinsinden bakıldığında aslında hala gidecek yer var. Çünkü bu bahsettiğimiz yüz altmış iki dolar son bir yıllık ortalamayı size paylaşayım yüz yetmiş sekiz dolar. Yani son bir yıllık ortalamanın bile altında hala işlem görüyor dolar cinsinden bakıldığında. Elbette kurdaki yüksek seviyede en az C D S ve e, faiz kadar e, borsanın e, iskontolu olduğunu dolar cinsinden bize gösteriyor.
Şimdi burada özellikle C D S düşüşüne belki bir parantez açabilirim. dört yüz ellilerden böyle çok hızlı bir şekilde dört yüz onlu seviyelere kadar geriledik. Burada gözüme çarpan Eurobondlara çok ciddi bir ilgi var. Bu da
Vade değişimi dışında değil mi? Çünkü bir ara bir de vade değişimi olmuştu C D S'te.
Tabii tabii ondan alakasız da tamamen Eurobondlara olan ilgiden kaynaklı olduğunu görüyorum. Onda ufak bir not olarak düşmüş olan belirgin bir düşüş var C D S tarafında. Borsayla devam edeyim ben de. Borsa tarafında peki bizde mi e, rekorlar kırılıyor? Diğerleri ne yapıyor? Gelişen ülkelerde mi, gelişmiş ülkelerde mi daha fazla olumlu yönde bir fiyatlama var? Ona bakalım. Ekrana getirdiğim ilk panelde M S C I Gelişen Ülkeler Endeksinin aylık performansı var. Bununla beraber alt panelde gösterdiğimiz ise gelişmiş ülkelerin performansı var. Şimdi son gördüğümüz tabloda eğer Kasım ayı için konuşuyor olursak gelişmiş ülkeler aslında gelişen ülkelerin borsalarını yenmeye devam ediyor. Herkes için değil tabii. Bazı ülke borsaları biz gibi mesela Kasım ayının bu daha ilk işlem günlerinde daha iyi performans göstermiş vaziyetteyiz gelişen ülkelerden. Onu da göstereceğim ama bu grafikte dikkat çekmek istediğim nokta şu. Buradaki yeşil sütunların çoğunluğuna bir de şuranın dalgalı seyrine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Çünkü iki bin yirmi bir yılı daha çok yatırımcıların gelişmiş ülke hisse senetlerine ilgi duyduğu ve daha çok buraya para koyduğu bir dönemdi. E, ama gelişen ülkeler tarafında ise dikkat etmek gerekirse mesela e, yaz aylarında çok ciddi satışlar yaşadığımız dönemler oldu. Yani burada lineer bir düzenli bir artış olmadığını görmekteyiz. O yüzden de gelişmiş ülke hisseleri aslında gelişen ülke hisselerini yeniyor. Geçelim buradan bir sonraki tablomuza bakalım. Bunu grafik üzerinden de gösterelim. Beyazla gösterdiğim kısımda M S C I Dünya Endeksi var. Bu endeksin içerisinde gelişmiş ülke borsaları var. Maviyle gösterdiğim kısımda gelişmekte olan ülke borsaları var. Turuncuyla gösterdiğim olduğumda da Türkiye endeksi var. Biz aynı zamanda bu mavinin de içindeyiz. Peki o ortalamaya göre daha mı iyiyiz, daha mı kötüyüz ona da bakalım. Bu grafiği biraz geriden gösterdim. Çünkü iki bin yirmi yılında Mart ayında bu salgın ilerledikçe en derin, en kayıpların yaşandığı döneme dikkat etmek gerekirse herkes sert bir biçimde düşmüştü. O gün bugündür toparlanma devam ediyor. Özellikle de gelişmiş ülke borsalarında dikkat etmek gerekirse ufak düzeltmeler haricinde o günden bugüne borsalarda toparlanma ve tarihi rekorlardan bahsediyoruz. Gelişen ülkeler aynı ahenkle ilerleyebildi mi diye baktığımızda aslında bir dönem daha iyi performans göstermişti. iki bin yirmi bir yılının Mart ayında mesela performans gelişmiş ülkelerin e, performansından daha iyiydi. Ama Türkiye'ye dikkat etmek gerekirse özellikle iki bin yirmi birin Mart ayından itibaren belirgin bir makas açılması var. Burada Merkez Bankası Başkan değişikliği var. Biz o yüzden de içerisinde bulunduğumuz gelişmekte olan ülkeler sepetinden negatif ayrışmıştık. O günden sonrasında ise ilerleyişimize dikkat etmek gerekirse şurayı baz alalım mesela. iki bin yirmi bir yılının Ekim-Kasım ayları burası. Dikkat etmek gerekirse buradaki ivmelenme bizim dahil olduğumuz gelişen ülkeler sepetinden çok daha belirgin. Onlar da toparlandılar Ekim ayı içerisinde, bize destek oldular ama dikkat etmek gerekirse Kasım ayı itibariyle Türkiye endeksi belirgin bir biçimde gelişen ülkeleri yeniyor. Hatta gelişmiş ülke borsalarının yükselişi de bizi destekliyor ama biz onlardan daha iyi performans gösteriyoruz. Geçelim buradan bir sonraki tablomuza bakalım. Şimdi bilindiği gibi sadece gelişmişlerle kıyaslamıyorum ama gelişenleri söyleyeyim, kendi benzer ekonomilerimizi söyleyeyim. Onlara göre yüzde elliler, altmışlar hangi göstergeye bakarsak bakalım bir zaten ucuzluğumuz vardı devam eden. Şimdi mesela gelişen ülkeler M S C I Türkiye Endeksi fiyat defter değeri üzerinden bakalım mesela. Gelişmekte olan ülkelerde bir nokta dokuz, bizim fiyat defter değerimiz ise bir nokta bir. Belirgin biçimde ucuzuz. Başka bir göstergeyle bakalım. Fiyat kazanç oranına bakalım mesela. M S C I Türkiye'nin altı yirmi yedi, gelişen ülkelerin ise yirmi kırk. Yani dolayısıyla üç dört kat aslında hı hı. biz gelişen ülkelerle bu Kasım ayındaki ralliye yeni rekorumuza rağmen onlardan ucuz kalmaya, belirgin bir şekilde ucuz kalmaya aslında hala devam ediyoruz. Yani hala arada belirgin bir makas açıklığı var.
Gizem, daha önceki dönemlerde on yıllık faiz düşmemesine rağmen hedef fiyatların biz yukarı çok fazla revize edildiğini gördük mü?
on yıllık düştüğü halde mi?
Düşmemesine rağmen, yani R F oranını değiştiremiyorlar, risksiz faiz oranını.
Düşmemesine rağmen. Hı hı.
Çünkü yani en son sekiz nokta sekiz dokuzlardaydı. E, sonrasında onu işte onların üzerine çektiler zannediyorum. Düzeltiyorum, on sekizlerdeydi.
on sekiz.
Şimdi yirmilerin üzerinde tahvil faizi ya da işte on dokuzlarda. Dolayısıyla on yıllık faizin düşmesi önümüzdeki süreçte kolay kolay beklenmiyor herhalde.
Yani bu beklenmiyor, evet. E, çünkü piyasa faizi enflasyon beklentilerindeki bozulmadan kaynaklı belirgin bir şekilde yükseliş kaydetmişti. Yakın zamanda da yirminin üstüne çıkmıştı. Enflasyon riskleri hala devam ettiği için orada kolay kolay bir düşüşten bahsetmiyoruz. O yüzden de zaten risksiz faiz oranı da her modelde, hani biz tabii özellikle çok volatil bir ülke olduğumuz için E, kolay kolay da değiştirilmiyor. Çok uzun aralıklarla değiştiriliyor. O yüzden belli bir bant aralığında <clears throat> oturması lazım. O yüzden de hani mesela on sekizlere baz alıyorsa hemen yirminin üstüne çekmezler. Çünkü yirminin üzerine oturmuş bir tahvil faizinden bahsetmiyoruz. Şu an mesela hala altında. O yüzden de bence enflasyonun gidişatına dair biraz daha veri lazım ki biz oradaki tahvil faizi fiyatlamasına yirmi üzerinde mi kalacak yoksa yirminin altına inme şansı var mı kısmını görebilmemiz için.
Var mı? Buna bakalım.
Altına inme ve buralarda kalıcı olma şansı ama görünmüyor çok fazla. Hı. Az önce de bahsettiğim gibi enflasyon riskleri yukarı yönde olduğu için.
Peki bu faizlerle elbette sadece Türkiye'nin dinamiği değil, Amerika'daki tablo da belirleyici olacak. Çünkü Fed tapering'e başladı, piyasayla doğru bir iletişim yaptı ve piyasada bir reaksiyon, çok büyük bir satış görmedik. Fakat az önce siz e, dün daha doğrusu Gizem'le karşınıza getirmiştik. Fed acaba üç maymunu mu oynuyor diye sormuştum Gizem'e. E, çünkü enflasyon yükseliyor ve bize de bu yansıyor elbette. Çünkü küresel enflasyon yükseliyor ve Fed Gizem'de dedi ki istihdama atıfta bulunuyor. E, bu sefer dinamikler farklı. İşte bugün gelecek olan tarım dışı istihdamda da dört yüz elli binlik bir artış var. Şimdi e, oradaki önceki rakamlara baktığımızda Eylül rakamlarına yüz doksan dört binlik artış vardı. Dolayısıyla burada gördüğümüz aslında e, toparlanmanın hızlı olması bekleniyor. Tabii tapering sonrasındaki ilk tarım dışı istihdam verisi olduğu için de Fed ne kadar haklı sorgulaması daha fazla yapılacak. Aşağıda da e, yine işsizlik rakamını görüyoruz. Orada da yüzde dört nokta yediye gerilemesi bekleniyor. En son rakam dört nokta sekizde. Şimdi beklenti dört yüz elli bin diyoruz ama ne kadar sürpriz yapabilir acaba?
Şimdi aslında Eylül ayında yukarı yönde sürpriz yapması bekleniyordu ama beklentinin çok altında geldi. Neden Eylül ayında sürpriz bekleniyordu? Sebebi de federal yardımlarının sona ermesi. Yani hane halkına bilindiği gibi salgın döneminde özellikle belli maddi yardımlar yapılmıştı. Onlar Eylül ayında bittiği için insanlar işine döner diye düşünüyordu ama dönmediler ve beklentinin altında kaldı. Ama bu sonsuza kadar devam edecek bir durum değil. O yüzden de Eylül ayındaki sapmanın Ekim'e yansıması, hatta önümüzdeki aylarda da o yardımların kesilmesinin neticesinde istihdamda yukarı yönde hareket görebileceğimiz yönde beklentiler var. Bunun hızı tabii ki tartışma konusu ama şu aşamada en azından Ekim ayı rakamları üzerinde konuşmak gerekirse az önce Güzem'in bahsettiği gibi dört yüz elli bin kişilik bir artış beklentisi var. Belki çok hızlı artmayacak istihdam ama iyileşeceğinden e, neredeyse hani bütün piyasa emin diyebiliriz. Ekrana getirdiğim tabloda iş gücüne katılım oranları var. Özellikle e, burada elli beş yaş üstü, yani yaşlı diyebileceğimiz kesimin iş gücünden Eylül ayında çok ciddi çıktığını görmüştük. Ama artık bundan sonrasında o kadar büyük bir hız olması beklenmiyor. Onu söyleyebilirim. Bir de aslında bu detaylarda hani bu grafiğin haricinde ön plana çıkartabileceğim bugün istihdam piyasasına dair. Şimdi tatil sezonu yaklaşıyor. O yüzden de Amerika'daki nüfusun, tüketicilerin yüzde otuzunun seyahat etmesi bekleniyor. Bu seyahatten tatil sezonuna hazırlandıkları için onların da aynı zamanda işverenlerin de işçi bulması lazım. Aynı zamanda bu tüketicileri karşılamak için. O yüzden de İşverenler işçi bulmak adına hem ücretleri hem de ikramiyeleri çok ciddi artırıyorlar. O yüzden de çok ciddi bir e, nasıl diyelim ücret enflasyonu var. Dün de bir miktar bundan bahsetmiştim. Dolayısıyla bu cazip ücretlerin de aynı zamanda istihdam piyasasının kazanımla sonuçlanmasına bekleniyor. Bu özellikle istihdam piyasasına dair iyimser verilerdeki e, sebebin, beklentinin bir sebebi olarak sayabiliriz. Bunun haricinde eğitim tarafı biraz eksik kalabilir. Belki onu söyleyebiliriz. Ama az önce bahsettiğim tatil sezonunun yaklaşmasından kaynaklı olarak işverenlerin ciddi ücret artışına gitmesinden dolayı bu e, aydaki istihdam raporunda özellikle otel, konaklama, hı hı. bu sektörler, eğlence, bu sektörlerde çok ciddi istihdam artışına e, şahit olabiliriz. Dediğim gibi bir de Eylül ayındaki o beklentinin altında kalış aslında her halükarda o hane destekleri bittiği için önümüzdeki bir iki ay boyunca istihdam piyasasındaki rakamlar olumlu yönde yansıyabilir.
Gizem, çok teşekkür ediyoruz analizlerin için. Grafik düellosunu burada noktalıyoruz. Kısa bir aranın arkasından devam edeceğiz.
Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, hükümetin ihracatı desteklemek adına yüksek kuru desteklediği yorumu doğru değil. Türkiye dalgalı kur rejimi uygulamaktadır. Kurun değeri de piyasada belirlenir. Düşük enflasyon ve kur istikrarına önem veriyoruz dedi. Kaynakların tahsisinde bankaların seçici ve odaklı yaklaşım göstermesi gerektiğini düşündüklerini söyledi. Bakan Elvan, kullandırılacak yeni kredilerin yatırım, üretim, istihdam ve ihracata yönelik olmasını çok önemsiyoruz dedi. Elvan ayrıca bankacılık sektörümüz teminata dayalı geleneksel kredilendirme yaklaşımının ötesine geçmeli diye düşünüyorum. Risk yönetimine dayalı finansman uygulamalarını yaygınlaştırmak gerekiyor. Bu yönde bir yaklaşım KOBİ'lerin yeni girişimlerin finansal kaynağa ulaşmasında büyük önem taşıyor dedi. Ekonomik reform programı ve orta vadeli programa bağlı kalacaklarını kaydeden Elvan, bu yılı yüzde dokuzun üzerinde bir büyümeyle kapatmayı öngördüklerini, muhtemelen çift haneli bir rakam da görülebileceğini söyledi. Bakan Elvan, Cumhurbaşkanımızın en hassas olduğu hususlardan biri vatandaşımızın enflasyona ezdirilmemesi. Asgari ücret başta olmak üzere bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğiz dedi. Elvan, enflasyonla mücadelede vergi indirimleri ve fiyat ayarlamalarıyla yüz yirmi beş milyar liralık kamu gelirinden vazgeçtik dedi. Bakan Elvan diğer yandan iki bin yirmi ikide toplam dört yüz doksan sekiz milyar lira tutarında borçlanma hedeflediklerini ve piyasa koşullarına bağlı olmakla birlikte gelecek yıl yurt içinde döviz cinsi borçlanma yapmayı planlamadıklarını kaydetti. Bakan, hazinemizin yeşil tahvil olarak da bilinen sürdürülebilir tahvil ihraçlarına imkan verecek programımızı yakında tamamlamış olacağız dedi.
Evet, Bakan Elvan açıklamaları oldukça önemli çünkü eğer Türkiye burada zayıf bir T L'yi hedeflemiyorsa, yani rekabetçi kur gibi bir hedefimiz yoksa bunu ihracatçı gözüyle değerlendirmemiz gerekecek. Şimdi detayları, bu detayları sorarak başlayalım. Erin Motor Genel Müdürü Ersin Şahin bizimle olacak. Ersin Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Güzem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii e, hep bu soruyu yöneltiyoruz ama gündemde malum genelde hep kurun seviyesi oluyor Türkiye'de. Bu denli belirsizlik olurken her hafta yeni bir rekor geliyor vesaire. Şimdi şu anki tartışmada şu, kurun seviyesi, rekabetçi olup olmaması. Şimdi Merkez Bankası'nın söylemi cari açığın kapatılmasının önceliklendirilmesi yönünde. Ama bir yandan da Bakan Elvan da diyor ki rekabetçi kur ya da işte zayıf T L gibi bir hedefimiz yok. Biraz ihracat perspektifinden değerlendirir misiniz? Özellikle sizin sektörde kurun seviyesi hem ihracat anlamında hem de ithal girdiler anlamında içerideki tüketiciye maliyet baskısı anlamında nasıl yansıyor son dönemlerde?
Güzem Hanım, aslına bakarsanız iki tarafın da söylediği birbirini destekliyor. Hatta Sanayi Bakanlığı'nın yaptığı son dört beş yıllık adımlar da hani genel olarak çizilen çerçeve şu. Biz çok zayıf, kırılgan bir ekonomiye sahiptik. Bundan dolayı işte iki bin on sekiz yılında büyük bir kriz yaşadık. Artık daha katma değerli ürünler üreten, cari açığı kapatan Bir stratejiyle ülke sanayisini kalkındıracağız ve daha teknolojik ürünler üreterek e, katma değerli ürün üreteceğiz ve işte cari açık azaltacağız. Asıl çerçeve strateji bu. Ancak burada yanılan bir nokta, özellikle aslına bakarsanız belki de şimdi Sayın Bakan'ın açıklamasını dinleyince bizim tarafta, sanayici tarafında yanlış anlaşılan bir şey var herhalde. İşte e, değersiz T L, daha doğrusu gereğinden fazla değersiz bir T L'nin ihracatı arttırıp arttıramayacağını iki bin yirmi bir yılında hala tartışıyor olmamız çok acı. Özellikle sanayici tarafından bunun tartışılıyor olması daha da acı. Bu şey anlamına geliyor çünkü demek ki bizim sanayicimiz, özellikle KOBİ seviyesinde ihracat yapanlar kendi maliyetlerini e, iyi yönetemiyorlar anlamına gelebilir. Neden? Çünkü genel olarak Türkiye'deki sanayicilerin yüzde otuz yüzde kırk civarında ham maddedir ki biz ham madde üreten bir ülke zaten değiliz. Ham madde de yurt dışında dövize bağlı. Bunun haricinde gel diğer girdilerimizin de ağırlıklı olarak e, döviz kaynaklı olduğunu düşünürsek geriye sadece e, işçilik kalıyor. Zaten işçiliğimiz de yani yaptığınız işin kalitesine veya katma değer seviyesine bağlı olarak yaklaşık olarak yüzde on beş ile yüzde otuz arasında dalgalanan bir bantta Türkiye sanayisi. Böyle olduğunda da aslına bakarsanız e, değersiz T L'nin bizim ihracatımıza pozitif bir etki yaptığı yönünde bir yanılsama var. Burada tabii bu yanılsamayı destekleyen başka bir şey oldu bu sene. İşte Türk lirası çok fazla değersizleşti ve bir anda ihracatımız arttı. Ama buradaki korelasyonun yanlış kurulduğunu düşünüyorum. Özellikle sanayici tarafında yine. Yani çünkü pandemi sonrasında dünya ticaretinde çok ciddi bir değişim oldu. Yani özellikle bu tedarik zinciri kriziyle beraber, işte Amerika'nın ticaret savaşlarıyla beraber, pandemi sonrası Çin'den batıya büyük göçle beraber, bu sanayi göçüyle beraber Türkiye'de, hatta bana sorarsanız benim şahsi fikrim, potansiyelin altında bir e, ilgi gördü. Daha fazlasını alabilirdik. Biz bu göçten daha hala da bu potansiyel devam ediyor. Bu fırsat hala Türkiye için bitmiş değil. Bunun üzerine Türk Türkiye'nin ihracatı arttı. Türk lirası gereğinden fazla değersizleştiğinden dolayı değil aslına bakarsanız, bu benim şahsi görüşüm. Veya maliyetleri genel olarak incelediğimizde de bunların bilimsel olarak da bir gerçek olduğunu da görebiliriz. Yani bizim e, karar vermemiz gereken şey ülkemizin nasıl bir ülke olacağı. Biz Çin mi olmak istiyoruz yoksa Avrupa'yla, Batı'yla, Batı standartlarında rekabet eden bir ülke mi olmak istiyoruz? Yani Teknofest'te gördüklerimizi üreten mi olmak istiyoruz yoksa Çin'le mi rekabet etmek istiyoruz? Bana sorarsanız son özellikle dört beş yıldır yapılan atılımlarla zaten Türkiye bunun kararını verdi. İşte yerli otomobili olsun, insansız hava araçları olsun, yüksek teknoloji, katma değerli üretimi.
Katma değerli üretim ve dolayısıyla kilogram başına ihracatı arttırmak. Yani her şeyi ihraç etmek, ham madde ihraç etmek değil. Yine belki ham madde ithal edebiliriz elbette ama üzerine bir katma değer koyup Kilogram başına ihracatın değerini arttırmak. Şimdi bu konuda da aslında sizin İHA'lar için içten yanmalı motor üretiminiz, bu oldukça önemli bir gelişme.
Kesinlikle.
E, Teknofest'te de e, zaten bunu duyurdunuz. Biraz detayları alalım mı? Erin Motor olarak burada yaptığınız yatırımın hem tutarı hem de bu üründeki hedefiniz e, nereye evrilecek, hangi pazarlarda olacak?
Ee, şöyle, biz aslına bakarsanız son biz de iki üç yıldır kendimizi biraz savunma sanayine doğru da çevirmiştik zaten. İçten yanmalı motorların e, otomotiv sektöründe zaten geleceği yok. Artık bitti. Herhangi bir geliştirme yapılmıyor. Endüstriyel pazarda da bir geleceği var. Bir otuz yıl daha öngörülüyor. Ancak bunun da bir e, düşme trendinde olduğunu görüyoruz. İçten yanmalı motorların bundan sonraki en büyük geleceği ya hibrit sistemler içinde enerji kaynağı olarak ya da e, savunma sanayisinde kullanılacağını görüyoruz. Biz de e, Erin Motor olarak bir, bir taraftan endüstriyel pazardaki ürünlerimizi geliştirmeye devam ederken Ar G E merkezimizde bir yandan da savunma sanayine e, yatırım yapmaya başladık. İşte iki zamanlı iki silindirli e, insansız hava araçları için motorlar e, yaptık. Bununla beraber teknoloji odaklı sanayi hamlesi kapsamında desteklenen yirmi firmadan biriyiz. Orada yaklaşık olarak otuz altı milyon liralık bir e, sadece makine ve ekipman yatırımımız olacak bu yeni motorların üretimi ve test ekipmanlarıyla beraber. E, aslına bakarsanız biz de Erin Motor olarak katma değeri daha da arttırmak adına işte hibrit güç sistemlerini konuşmaya, insansız hava araçları için e, itki sistemlerinde içten yanmalı motorları konuşmaya başladık. Hani biz de ülkenin stratejisinden bir anda bizim de stratejimizi etkiler hale geldi açıkçası.
Peki Ersin Bey, özellikle ben fiyatları da sormak istiyorum çünkü gelen enflasyon rakamlarında otomotiv segmenti çok tartışmalıydı. Ekim enflasyonunda otomotiv fiyatlarında çok fazla artış olmadığını gördük TÜİK rakamlarından. Acaba TÜİK'in seçtiği modellerde mi artış yoktu? Çünkü genele yayılan bir fiyatlarda sabit kalma gibi bir algı da çok zor. Çünkü kur çok hızlı yükseldi Ekim'de. Ne diyorsunuz fiyatlara ilişkin?
Yani muhtemelen ya satılmayan arabaları seçtiler ya da başka bir şey. Ben de bilemiyorum inanın.
Hı hı. Yani Ekim'de fiyatlar yükseldi mi?
E, bu nasıl oluyor?
Siz bir sektör temsilcisi olarak size sorayım.
E, e, yani Ek, Ekim'de fiyatlar yükseldi ama Kasım'da daha da fazla yükselecek. Çünkü e, kurun gösterdiği o. Şu an zaten birçok otomobil üreticisi, yani otomobil satıcısı daha doğrusu Türkiye'ye araç getirmekte de zorlanıyorlar. Hani otomobil üreticileri de pazar seçer hale geldiler. Türkiye'de şu an e, bir araba, sıfır kilometre bir araba için en az iki üç ay sıra beklemeniz gereken modeller var. Yani bunun etkisinin, bu kurun etkisinin esasında bu çip krizi bitip de E, otomobiller gelmeye başladığında göreceğiz diye düşünüyorum. Şu an konuştuğumuz rakamlar geçen ayların rakamları. Halbuki yeni arabalar geldiğinde yeni kurlarla ithal edecekler ve gümrükten çekecek bu arabalar ve o zaman gerçek fiyat artışını e, daha ciddi bir şekilde hissedeceğiz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ersin Bey. Sizin de yatırımınız hayırlı olsun. Tekrar önümüzdeki süreçte bol bol konuşmaya da devam edeceğiz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Erin Motor Genel Müdürü Ersin Şahin'i ağırladık. Fokusu burada noktalıyoruz. Kısa bir yere aranın arkasından her cuma olduğu gibi risk yönetimiyle karşınızdayız.